Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağım arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz, Mert'le bir video çekmiştim arkadaşlar. Ee, Mert'le kupa kasacaktık ama eksi yedik. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Ee, kanalın ismi Bulutkan Sunar. Ee, kanalın ismini değiştirdim. Artık yeter yani. Mert'le video çok nadir çekiyoruz. Ben de olmaz dedim. Bulutkan Sunar olsun dedim. Bulutkan Sunar kanalına gidip abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar başlıyorum. Daryl'la biraz kasalım. Daryl'ı bir on sekiz rütbe yapalım. Sonra diğer karakterlerle kasalım. Bu arada oyunun sesleri kapalı. Sesim duyulmuyor. Bunu her videoda yapıyorum. Yani her video değil de bazılarını unuttuğum için. Bu arada benim takım arkadaşım A F K çıktı. Tamam, düzeldi. Al onu sen. Hop. Aa, arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Söylemiş, söylemişimdir belki, çok emin değilim ama. Hop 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 hop. Gelirim oraya ama gelmeyeceğim. Of, Surge var. Abi Surge'ü su al lan, yük kazandırdın ha. Ben geri kaçar aga. Oy. Gidin lan. Arkadaşlar bu arada bir ya Hakan'ın <laughs> götü açıldı videosunu söylemeyeceğim. Zaten onu videoyu kaldıracağım. Aa, ulti açıl. Ulti. Garembora. Cingaraba. Oldu gayım araba. Ya ben senin Poco gibine ya. Ben senin Poco gibine. Poco. Neyse, Daryl'la kasmıyoruz, vazgeçtik. Daryl'la kasmıyoruz. Pepsi'yi davet edelim bakalım. Arkadaşlar başlayalım videomuza. Zaten başlamışız. Ben niye manyak manyak konuşuyorum? Daveti reddetti. Ey. Bu arada zzz diye ses gelebilir. Klima. Klimayı açtım. Çünkü hava çok sıcak arkadaşlar. Camı açsam araba sesi, çocuk sesi gelecek. Ben de o yüzden klimayı açtım. Bu arada ben yerleri değiştirdim bunların ayarlama kısmından. Çünkü aa, ateş tuşunu böyle kullanınca olmuyor.
Hello motherfucker. I am hello motherfucker. Hello motherfucker. Hello motherfucker. Niye küfür ettim ben? Hiç anlamıyorum. Hiç. Allah, Jackie var arkamda. Jackie, takım olabilirdik. Takım arkadaşım satardım senin için. Ya arkadaşlar böyle insanlar var işte. Biz takım arkadaşımızı satıyoruz onlar için. Arkadaşlar isterseniz ben biraz maç oynayayım. Videoyu durdurayım burada. Biraz oynayayım geleyim geri. Evet arkadaşlar geri geldim. Gördüğünüz üzere bayağı oynadım. Bak, gördünüz mü? Bayağı kastım işte böyle. Şimdi biraz savaş topu gireceğim. sekiz bit alıp. Arkadaşlar ben biraz konuşmayacağım. Kendime oyuna vereceğim. Abi siz şunları alsanız ben gol atacağım da. Dur bir fake. Gol. Hop, ikinci golü de bir atayım değil mi? Sonuçta Baba Pro oyuncu, Baba Gaming. <laughs> Ya biraz da savaş topunda kısıldım. sekiz sekiz mis gibi sekiz kupa. Kasalım bakalım. Bu arada altın yağmur etkinliği geldi. Bayağı iyi çünkü bugün şey yapmayı düşünüyorum. otuz bin, ay otuz bin diyorum pardon. Ee, altın bin yapıp Rosa'nın şeyini alacağım. Büyüme ışığını alacağım. Hadi neyse başlayalım. Ben biraz konuşmuyorum. Şuradakileri yok edin. Şuradakileri yok et. Tamam. Abi bu adamlar iyi çıktı aga ya. At topu uzaklaştır.
Gol yedik. Bu sefer atacağım aga ya. Bu sefer atacağım. Ya oğlum uzaktan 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 tek bo var onlarda uzak oyuncu ama bizde neredeyse herkes uzak oyuncu. Aynen bizde herkes uzak oyuncu lan. Tek Poco böyle hafif sayılır uzak oyunculukta. Burası da bir ölürse geberirse ve böyle gol atarız. Neyse aga çok bağırdım ben. Şimdi alttaki gelecek. Ne yapıyor lan bu diyecek bana. Aga. Obey. Abi bağırmıyor. Bağırma. Gene sekiz kupayı aldık. Bir ses geldi ama neyse. Devam edelim. Bu arada mobilden oynuyorum. Yakında PlayStation'da da videolarım gelecek. PlayStation'da da oynayacağım yani. Brawl Stars değil de. Brawl Stars'ta oynarım da. Minecraft videoları falan gelecek yani PlayStation'ımda. Ya gerizekalı bed. Şu bed'i lütfen takımdan atabilir miyiz aga? Lütfen. Begmiş lan. Senin begini tüküreyim ben. Senin begini tüküreyim. Alın al şeyi. Bad Grill. Ha o Bad Grill bizim takımdan değilmiş. Ben bir an bizim takımdan zannettim. Agalar öldürün adamları. Ben köşeden köşeden sağdan sağdan soldan soldan köşeden köşeden gidiyorum. Atamadım. Adamlar bir gol attı. Bizim bir gol. Şak şak. Atmamız gerek. Adamlar bir gol attı. Şarkı söylerim baba. Hadi at. La oğlum on saat ne bekliyor la? on saat ne bekliyorsun? Gerizekalı. Ya ama ben ben bu oyunu saymam aga. Ben bu oyunu saymam. Bu hilebazlık. Bu şerefsizlik. Buraları keselim. La buldu. Ya adama döndüm. Adam bana pas verdi, öldüm. Oğlum geliyorum lan, çok sinirlendim. Le bugdu adamım elli altı gol attı. Ova. Sen arkadaşlar burada sesim cırtlak geliyorsa kusura bakmayın çünkü yani video uygulaması cırtlak çıkarıyor. Neredeyse bütün hepsi. Telefondakilerin ama mobildekilerin yani. Mobildekilerin hepsi.
Atamadım. Keşke şu duvar olsa shot atacaktım da. Ben, galiba uzatmalara kalacağız. Galiba. Adamlar gol atmazsa tabii ki. Hadi ya, gol atmalarına izin vermeyeceğiz değil mi koçlar? Değil mi aslan parçaları? Değil mi? Uzatmalar. Arkadaşlar hemen geliyorum, videoyu kestim. Geri geldim arkadaşlar. Kapı çaldı. Maçtan atıldım. Lanet olsun. Neyse bir maç daha girelim bakalım. Belki bu sefer ezikler çıkar diyecektim. Ya, ya illa şeyleri güzel diye ezik olacaklar veya kötü iyi olacaklar diye şey bir şey yok. Belki e, karakterleri güzel ama kötü oynuyorlardır. Kendi gerizekalı şey kendi kalesinin önünü açtı efendim. Efendim, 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 efendim bir kardeş topa gitme, ölürsün dedi kardeş. Selamun aleyküm dara kardeş. Aleyküm selam şilli kardeş. Bibi kardeş sopayı yapıştırır suratına. Çok geç hayaller. Ben de buraya ultimi çıkarırım, Bibi kardeşin yüzüne sopayı atarım. Atarım, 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 atarım. Atarım, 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 atarım. Atarım, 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 atarım. Atarım, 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 atarım. Ya! Adamları iyi ama. Ciddiyim. Hello motherfucker. <laughs> Ey bak, onun tareti onun bizim taretimiz. Onların tareti yok. Çünkü burası bizim mekanımız. Bizi anladınız mı aga? Bizim mekanımız burası. Oy, gol attı işte M T V gıcı kupa. Okuyamadım. Çünkü Çince bir şey. Veya Almanca veya İngilizce. Ben o kadar İngilizcem yok daha. iki, üçüncü sınıfız. Oğlum. Mustafa abi, emmi, emmi abi, bibi.
Aa, aga! Çok iyi kurtar. Çok iyi dur var ya. Uzatmalar, uzatmalar, uzatmalar. Takım arkadaşın da geliyor dostum. Geliyorum dostum dostum. TikTok şeyin, TikTok akımını bilenler motherfucker yazsın yorumlara. Arkadaşlar, bu TikTok akımını bilenler yoruma şey yazsın. TikTok, Brawl Stars TikTok yazsın yorumlara. Dostum dostum yazsın, pardon işte. Bilmeyenler dostum dostum. Dostum dostum yazsınlar Brawl Stars TikTok. Aga yok, gol atamazsınız. No way mother. No, I don't. Say no. No, no. I am no. I am no. I am no no no. I am no. I am no. I am no no no. Goal, goal, goal for the Corvo. Gol attı. Gol attı. I am gol attı. Gol. I am goal. I am goal. Arkadaşlar, video burada bitiyor. Biraz kısa oldu. Kupa kasamadık. Görüşürüz. Kanalıma tekrar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Pardon. Videoyu duraklattım. Bay bay.